Gider olduk dostumuza, eremedik kastımıza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun demişti Yunus Emre. Güzel bir yer, tertemiz. Gelmek isteyenler için Eskişehir Ankara yolu üzerinde bir 40-45 kilometre kadar yol geliyorsunuz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. İnşallah maneviyatı yüksek, ibretler alabileceğimiz bir gezi olur. İlk önce içeride bizi Yunus Emre Külliye Camii karşılıyor. Hemen yanında daha önceden de kullanılmış, şimdi müze şeklinde yapıların olduğu bir alan var. Birazdan da inşallah türbeye geçeceğiz. Ve şöyle söylüyor. Dervişlik dedikleri hırkayla taç değil. Gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Hırkanın ne suçu var sen yoluna varmazsan? Var git yolunca yürü, er yolu kalmaç değil. Dersin şeyhim aşk ile yalın ayak baş açık. Er var dirlik dirlikmiş, yalın ayak aç değil. Durmuş, marifet söyler erene Yunus Emrem. Yol eriyle yoldadır, yolsuza yoldaş değil diyor. İlk girdiğimiz zaman türbeye bu beyitler bizi karşılıyor. Şöyle geriden gördüğünüz zaman da az önce bahsettiğim cami, şurada da mezarı, metfun bulunduğu yer var. Şuradaki yazıyı da sizlerle paylaşalım. Okuyayım vakti olmayanlar için. İnşa edilen ikinci kabir yerinin Yunus Emre Hazretlerini anma törenleri ve ziyaretgah alanı olarak yetersiz olması sebebiyle üçüncü kabre devlet töreniyle nakledilmiş. Bu türbe Selçuklu mimarisi özelliğiyle şöyle yapılmış, böyle yapılmış diyor. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir manzarası da var. Allah dostlarının kabirleri daha önceki ziyaretlerimizde de sizlerle paylaşmıştık. İzafi olabiliyor veya onun geçtiği yerler nerelerden yürüdüyse saygı icabı unutulmasın diye bazı türbeler yapılıyor, yazılar yazılıyor. Tabii en doğrusunu Allahu Teala bilir. Maksat zaten ölen bir insanla Muhabbet etme imkanımız olmadığı gibi hem kendimiz için hem de metfun bulunan insan için dua etmek zaten bize yakışandır. Biz de faniyiz, Yunus Emre'ler de fani ve bunu bizden daha iyi bilenlerden. Bakın ne demiş mesela. Benim burada kararım yok. Ben buradan gitmeye geldim. Bezirganım, metahım çok. Alana satmaya geldim. Ben gelmedim dava için. Benim eşim sevi için. Gönüller dost evi için, gönüller yapmaya geldim. Yunus Emre aşık olmuş, maşuka derdinden ölmüş. Gerçek erin kapısında ömrüm harcamaya geldim diyor. Ne güzel insanlar gelmiş, geçmiş kardeşlerim. Devam edelim turumuza. Evet, hemen karşıdan görünüşü de bu şekilde. Sağda, solda beyitler var. Az önce sizlerle paylaşmaya çalıştığım bu tarafta ve bu tarafta beyitler var. Yürümeye devam edelim. Az önce size göstermiştik. Orada bir yazı da vardı. Çok fazla ziyaretçi olunca gerçek kabri burada. Buraya da ziyaretlerde daha geniş bir yer olduğu için oraya da mermerden bir şey yapmışlar. Hasılı şöyle size göstermeye çalışayım. Kendisinin kabri buradadır. Gelin hem tüm ölmüşlerimiz hem de Yunus Emre'nin o dizelerin yazarına bir Fatiha-i Şerife hediye eyleyelim. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Evet, daha evvel söylemiştim iki tane yer var diye. Burada da yazıyor. Yakınlarda birazdan inşallah göstermeye çalışacağım bir tren yolu geçiyor buradan. O zamanlarda tren yolu bir hayli yakın olduğu için buraya o birinci kabrin üzerine bir külliye yapılamamış. Çünkü hali hazırda tren yolu. Biraz daha geriye almışlar. Şurada yazıyor 1947 senesinde kabri açılmış, bir sandukaya konulmuş. İkinci türbe, az evvel gösterdiğim türbenin yapımı bitinceye kadar aynı yerde muhafaza edilmiş. Sonra 1949 senesinde 60 metre doğudaki diğer yere nakledilmiş. Değerli kardeşlerim, gerçekten temiz, güzel bir yer maşallah. Neden bunu söylüyorum? İnsanın geçmişine bir saygı duyması, değil mi? Ya kendine saygı duymasıdır. Burası da güzel bakılmış. Tebrik ediyorum buradaki görevli arkadaşlarımızı, sorumluları. O tren rayını da, tren yolunu da göstereyim. Bakın böyle geliyor. Böyle gidiyor. Daha evvel şu taraftaymış. Onu da söyleyeyim. Madem geldik bir iki ayrıntılı bilgi de verelim. Şu tarafta. Şu tarafta böyle bir yerdeymişti. Sonra tren vesairesi olunca buraya geliyor. Burada da devlet erkanı vesairesi biraz daha kalabalık bir alan olduğu için buraya gelmiş. İşin özü bu dünya kimseye kalmaz demişti Yunus Emre. Allahu Teala rahmet buyursun. Derecesini âli eylesin. Bizim halkımıza hak sevdasını anlatmaya çalışan nadide şahsiyetlerden bir tanesiydi. Yolunuz düşerse inşallah siz de gelin. Evet, bu da son olsun. Hemen o kabrin arkasında şöyle bir çeşme var kardeşlerim. Burada Yunus Emre yazıyor. Az önce göstermiştim ya size kabrini. Oradan böyle merdivenlerle iniyorsunuz. Burada bir çeşme akıyor. Çeşmenin çok güzel bir suyu da var, onu da söyleyelim. Haydi beraber okuyalım. Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Derüldük pınar olduk, irkildik ırmağı olduk, aktuk denize dolduk, taştık elhamdülillah diyor.
Allahu Teala şu akan su taneleri gibi günahlarımızı da yaptığımız ibadetler hürmetine akıtsın ve bir daha bu günah yüküyle bizi doldurmasın. Doldurmayacak ameller işlesin. Amin. Allah'a emanet olun. Ziyarete Eskişehir'deki birlikteliğimizin Yunus Emre rahmetullahi aleyh ziyaretimizin nihayetindeyiz. Sabırla izlediğiniz, takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle bazı ayrıntılarla beraber videomuzun da sonuna gelelim.